Evet sevgili gençler, şimdi de sizinle çembersel hareketin enerji dönüşümü sorularına yeni bir yaklaşım getiriyoruz. Burada pratik bir yolumuz var. Tavsiye ederim, kullanın, çok avantaj sağlar. Öncelikle bizim çembersel hareketlimizin bir yarıçap indiğini düşünelim. M G R kadar potansiyeli kinetiğe dönüştürür. Ve buradan V kareyi m'ler sadeleşir, iki G R buluruz. Bu düzgün çembersel değil. Çünkü artık cisim aşağı doğru indikçe hızının büyüklüğü artıyor. Hızının büyüklüğü arttığı için F M de artık sabit kalmıyor. Bakın, düşey düzlemdeki düzgün çemberselle enerji dönüşümünün arasındaki en önemli fark bu. Artık F M sabit değil. Peki bizim hızımız bu kadar arttığında F M ne kadar artıyor? Neydi formül? M V kare bölü R. Burada V kare yerine iki G R yazarsak bunlar gidecek. Bakın siz de görün. F M bir yarıçap inildiğinde iki M G kadar artacak. Evet, bu önemli bir bilgi. Biz bundan sonra soru çözümlerinde bunu kullanıyoruz. Bir yarıçap inilirse F M iki M G artar diyoruz. Peki örneğimize geri dönelim. Bakın örneğimizde ilk hız sıfır verilmiş. Yani ilk başta F M'imiz yok. K noktasındaki tepki soruluyor. K noktasına indiğinde cisim bu kadar inmiş oluyor. Bakın burası iki R, tamamı beş R, üç R iniyor. Yani bizim için kaç yarıçap inmiş? üç yarıçap inmiş diyoruz. Evet, orantıyı kuruyoruz sonra. Bakın bir yarıçap inince F M iki M G artıyorsa üç yarıçap inince F M ne kadar artar? altı M G artar. Güzel. İlk baştaki F M sıfır olduğundan dolayı K noktasındaki F M'in ne olması gerekir? altı M G olması gerekir. Şimdi ne demekti F M? Merkeze yönelmiş kuvvetlerin bileşkesi. Kimler var merkeze doğru? Aşağı doğru cismin yer çekiminden dolayı ağırlığı var. M G. Ve bir de zeminin tepkisi var. T K. Bakın bu tepkileri ip gerilmesi gibi düşünebilirsiniz. Pratik olur. Tepkinin yönü her zamanki gibi ip gerilmesi merkeze olduğu için merkeze.
Ve burada merkeze yönelmiş şu kuvvetlerin bileşkesinin altı M G olması için T K'nın kaç M G olması gerekir? beş M G olması gerekir. Şimdi sizinle bir de ekstradan L noktasını bulalım. Bakın L noktası şurası olsun. Evet, burası L noktası. L noktasını bulmak istersem eğer yine aynı yöntemi uygulayabilirim. Şöyle çizgi çektim. Buradan buraya kadar inmiş oldu. Bakın sevgili gençler, burası R olduğu için L'ye inene kadar dört yarıçap inmiş oluyor. beş R'den, bakın bura beş R idi. bir R'yi çıkartıyorum. dört R inmiş oluyor. Diyorum ki bir yarıçap inince F M iki M G artıyorsa bizimki kaç yarıçap inmişti? L'ye kadar dört yarıçap. İnince ne kadar artar? Ne kadar artar buluyorum? F M L'de sekiz M G kadar artar buluyorum. O zaman buradaki F M sekiz. Lütfen dikkat edin. Şimdi ağırlığı gösteriyorum bakın. Ağırlık her zaman yere doğru. M G. Tepkiyi gösteriyorum. Tepki ip gerilmesi gibi ne tarafa gösteriliyordu? Merkeze. T L. O zaman merkeze yönelmiş net kuvvetin sekiz M G olması için T L'nin ne olması gerekir? sekiz M G. Şimdi bakın pratik bir yöntem söylüyorum şimdi size. Burada K noktasında tepki beşti. L noktasında tepki kaç oldu? üç. Neden böyle oldu? Şimdi bu zaten düzgün çembersel olsaydı bile yer çekiminden dolayı tepkiler ve ip gerilmeleri bir M G artardı. Peki enerji dönüşümünden dolayı F M de sabit kalmadı. iki M G'de F M arttı. O zaman şimdi diyorum ki bir yarıçap indiğimizde tepki ne kadar artacak? iki M G F M'den dolayı, bir M G'de yer çekiminden dolayı üç M G artacak bir yarıçapta. Bakın K'dan L'ye bir yarıçap indi. Tepki kaçtı? Görün beşti. Kaç oldu? sekiz. O zaman şurayı işlem yapmadan da söyleyebilirim. Buradan buraya gelince de bir yarıçap inecek. iki M G F M artışından dolayı, bir M G'de yer çekiminden dolayı toplam bir yarıçapta tepki üç M G artacak ve burada tepkiyi on bir M G bulacağım. Evet.
Bu şekilde. Demek ki düzgün çembersel hareketle aradaki en önemli fark neymiş? F M'in sabit kalmayışıymış. Kural neydi? Bir yarıçap indiğinde F M iki M G artıyor. Evet, peki tepki? Tepki de bir M G ağırlıktan dolayı iki M G'de F M'in artışından dolayı toplam bir yarıçap inilince tepki üç M G artıyor. Evet sevgili gençler, kısa yolumuz bu. Birkaç soruda daha deneyebiliriz bunu. S noktasından bir cismi ilk hızı sıfır olacak şekilde bırakıyoruz. K, L ve M'deki tepkileri soruyor. Öncelikle ilk başta bıraktığımız noktada hız olmadığı için F M sıfırdır diyoruz. K noktasındaki tepkiyi bulmak istiyorsak eğer şöyle kaç R indiğine bakmamız gerekir. Tamamı sekiz R. Bakın buradan burası K ile M arası çap kadar, yani dört R. O zaman dört R inmiş diyebilirim. Yalnız burada dikkat etmem gereken şey şu. dört R kaç yarıçap yapar? dört R benim için iki yarıçaptır. O zaman şunu demem daha doğru. iki yarıçap inmiş. Eğer iki yarıçap inmişse kaç M G'lik F M kazanıyordu? Bir yarıçapta iki M G F M kazanıyordu. iki yarıçapta kazanacağı F M dört M G olur. Başlangıçta sıfır olduğu için şimdi dört M G F M kazanırsa K noktasındaki F M'i dört M G olmalı diyorum. Şimdi K noktasına odaklanalım. Onun aşağı ağırlığı var bu noktada M G, cismin ağırlığı ve tepki ip gerilmesi gibi düşünülürdü ve her zaman merkeze doğru çizilirdi. Bu da T K. Bu durumda merkeze yönelmiş kuvvetlerin bileşkesi yani F M dört olması için T K üç M G olmalıdır diyorum. Bundan sonra T L'yi bulurken işim kolay. Ne diyordum? Bir yarıçap indiğinde F M iki M G artıyor. bir M G'de ağırlıktan dolayı tepki kaç M G artıyor? üç M G. K'da üç M G olan tepki, yani ip gerilmesi gibi düşündüğüm şey burada altı M G oluyor. O zaman bir yarıçap daha iniyorum ve bu noktada M noktasında yani tepki ip gerilmesi gibi düşündüğüm şey yine üç M G artıyor ve dokuz M G kadar oluyor. Evet, sorunun çözümü bu şekilde. Şimdi devam edelim. Bu soruda sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan cismin K noktasına kadar çıkabilmesi için H yüksekliği en az kaç R olmalıdır diyor. Şimdi öncelikle enerji dönüşümünün sorularında yaptığımız gibi o çıkabildiği en son noktada hızı sıfır kabul edemeyiz. Çünkü bu soruda tepki sıfır olsa bile cismin ağırlığı var ve bu cismi merkeze doğru çeken bir kuvvetten bahsedebiliriz ve merkezi kuvvet varsa eğer M V kare bölü R'den dolayı burada bir hız da olmalı.
Evet, burada hızı var. Peki o zaman oraya kadar çıkabiliyorsa biz bu hızın en küçük olmasını istiyoruzdur. En küçük hız olması demek F M'in en küçük olması demek. Hmm, artık hızın sıfır olması mümkün değil. O zaman en küçüğü olsun bari dedik. En küçük hız için F M de en küçük olmalı. Eğer F M minimum olacaksa tepki ne olmalı burada? Sıfır olmalı diyoruz. Evet. İşte bu tip sorularda buraya kadar ancak çıkabilsin diyen sorularda tepkiyi o noktada ne alıyormuşuz? Sıfır. Şimdi hemen şu çizgiyi bir çekelim. Diyelim ki buradan buraya indiğinde tepki sıfır. Peki başlangıçta hızı yok. Yani F M ilk başta sıfır mı? Peki tepki sıfırsa M G varsa burada merkeze yönelmiş net kuvvet yani F M bir M G mi olmuş? E o zaman kural şuydu. Bir yarıçapta F M iki M G artıyorsa buradan buraya yarım yarıçap kadar inmiş olmalı. Güzel. Peki buradan burası bir çap iki R kadar mı? O zaman bırakıldığı yükseklik iki R artı R bölü ikiden beş R bölü iki olacaktır. Bunun bir başka varyasyonu da şöyle olur. Bu sefer soruda serbest bırakılan cismin izleyeceği yörüngeyi şekildeki gibi vermiş. K noktasında yine tepkinin sıfır olması lazım. Çünkü oraya kadar çıkabilmesi için H en az kaç R olmalıdır diyor. Hatırlarsanız hız değil tepki sıfır olmalı demiştik. Tepki sıfır. Cismi koyduk. Aşağı doğru ağırlık var M G. Eğer tepki sıfırsa merkeze yönelmiş kuvvetlerin bileşkesi yani merkezcil kuvvet burada bir M G olmalı. Peki başlangıçta bir hızı olmadığı için ilk başta F M'i sıfır. Kural şuydu hatırlarsanız. Bir yarıçap indiğinde iki M G artıyordu F M. Şimdi bizim bu sorumuzda F M sıfır iken bir M G olduysa yarım yarıçap inmiştir diyoruz. R bölü iki kadar inmiş. Evet, şu yeşil yükseklik R bölü iki. Peki buradan burası bir yarıçap R kadar. O zaman H yüksekliği R artı R bölü ikiden üç R bölü iki olacaktır. Şimdi soruda ilk hız vermiş ve yine sürtünme yok. E, K noktasındaki tepki kuvveti kaç M G olur diyor. Bu sefer ilk hızı olduğu için ilk başta bir F M'i var diyoruz. Ve bu F M'i tabii ki M V kare bölü R'den hesaplayacağız. M hızının karesi iki G R bölü yarıçap R. İlk baştaki F M iki M G'ymiş. Peki K noktasına kadar olan yüksekliği görelim. Acaba kaç yarıçap indi? Bakın buradan burası iki yarıçap kadar.
Kural şuydu. Bir yarıçapta iki M G F M kazanıyordu. İki yarıçapta kaç M G F M kazanır? O zaman dört M G F M kazanır diyoruz. Peki ilk F M'i iki idi. Bunun üzerine dört M G kazandı. Şuradaki F M'i dört artı ikiden son durumda, yani K noktasında altı M G oldu. Şimdi bu K noktasında altı M G F M olduğunu düşünelim. Buraya cismi koyduk. bir M G ağırlık var. Merkeze yönelmiş kuvvetlerin bileşkesi yani F M'in altı olması için K noktasındaki tepkinin beş M G olması gerekir diyoruz. Evet, bundan sonrası daha kolaydı hatırlarsanız. K'daki tepki beş ise bir yarıçapta tepki üçer üçer artıyordu. Buradaki tepki sekiz. Bir yarıçap daha inince tepki yine bir üç M G artacak. Buradaki tepki ise on bir M G olacak. Bu soruda ise serbest bırakılan cismin K noktasına kadar ancak çıkabildiğini söylüyor. Hatırlarsanız oradaki tepkiyi sıfır alıyorduk. Yani bu durumda cismin bir M G'si var, başka da bir şey yok. O yüzden K noktasında F M'in bir M G kadar olduğunu söylüyorduk. Şimdi bakın bir çizgi çiziyorum. Şu hizayı çizeyim. Hatırlarsanız bir yarıçapta iki M G F M kazanıyordu. bir M G F M kazandığına göre buranın R bölü iki olması lazım diyorduk. Ve burası R bölü iki derken yarıçapın iki R olduğuna dikkat edin. Aslında şöyle demem lazım. Yarıçap bölü iki, yani iki R bölü ikiden burası bir R kadarmış. Peki buradan burası çap kadar, büyük çemberin çapı kadar, o da dört R. O zaman H yüksekliği burada kaç R'ymiş? beş R'ymiş. Evet, şimdi bana L noktasını soruyor. Unutmayın, H'ı beş R bulduk. Şimdi L noktasına kadar olan şurayı çiziyorum. Buradan burası iki R oluyor. Küçük çemberin çapı. O zaman bizim cismimiz bırakıldığı yerden L'ye gelene kadar kaç yarıçap inmiş oluyor? Tamamı beş R olduğuna göre üç yarıçap iniyor. Evet, kural hatırlarsanız bir yarıçapta iki M G F M kazanıyordu. üç yarıçapta bu noktada kazanacağı F M altı M G olacaktır. Şimdi cismi çizdiğimde bir M G kendi ağırlığı varsa merkeze yönelmiş diğer kuvvet tepkinin burada beş M G olması gerekiyor ki merkeze yönelmiş net kuvvet yani F M altı M G olsun.
İşte L noktasındaki tepkiyi bulduk. beş M G. Son olarak şuna dikkat edin. L'deki tepki kaç M G demiyor bana. Kaç Newton'dur diyor. Bakın cismin kütlesi görün iki kilogram verilmiş. O zaman M G dediğimiz şey yirmi Newton olur. beş çarpı yirmi Newton'dan cevabı yüz Newton buluruz. Bu soruda da cismi S noktasından sürtünme yokken serbest bırakıyoruz. K'daki tepki soruluyor. E, iki farklı yoldan çözebiliriz. Yine ilk yol alıştığımız üzere diyoruz ki buradan buraya geldiğinde bir yarıçap iniyor. Bir yarıçapta F M iki M G kadar kazanılıyor. Başlangıçta hızı olmadığı için F M'i yok. iki M G kazandıktan sonra F M iki M G oldu. Şimdi bu noktada cismin ağırlığı aşağı doğru bir M G, yukarı doğru merkeze yönelmiş net kuvvetin iki M G olması için tepkinin üç M G olması gerekir diyoruz. Bu birinci yolu. İkinci yolda bu cismin başlangıçta şurada ağırlığı M G var ve bu duvar M G'den aşağı doğru olmasından dolayı hiç tepki uygulamaz cisme. Buradaki tepki sıfır. Hatırlarsanız F M yarıçap indiğinde ikişer ikişer artarken tepki üçer üçer artıyordu. Eğer burada tepki sıfırsa bir yarıçap indiği için burada tepki üç M G olacaktır. Tepki bu noktada tekrar sıfırlanacaktır. Eğer bize şurası otuz derece olsun, tam buradaki tepkiyi sorarsa yarı yükseklik olduğu için üç ile sıfırın tam ortalaması buradaki tepki bir buçuk M G olacaktır. Bu soruda kısa yolu kullanacağım. Hatırlarsanız ağırlık burada boşa gidiyordu. elli Newton'un zeminle hiç ilgisi yoktu. O yüzden buradaki tepki sıfır diyorduk. Sonra buradan buraya geldiğinde bir yarıçap indiği için K noktasındaki tepki üç M G kadar oluyor demiştik. Burası yarıçap olsun. R'ye beş diyelim, kolaylık olsun. O zaman bizim L noktasına kadar indiğimiz dik yükseklik bakın şu dört beş üçgeninden kaç oluyor? doksanın karşısı beş ise elli üçün karşısı kaç olur? dört. Şimdi hatırlayın. Diyorum ki burada sıfır, burada üç ise yani beş inince Tepki üç M G oluyorsa dört inince tepki kaç M G olur? Buradan tepkiyi on iki M G bölü beş buluruz. Fakat bana kaç Newton olur diye soruyor soruyu okuduğumuzda. O zaman diyorum ki T L, M G nedir burada? elli Newton. Bakın kütlesi beş kilogrammış. Yazarsak buraya elli Newton, yüz yirmi Newton bulunur. Şimdiki sorumuzda yarım çember şeklindeki bu raylar sürtünmesiz. M, M ve iki M kütleli cisimler serbest bırakılıyor. En alt noktadan geçerkenki tepkiler N bir, N iki, N üç oluyor. Bunlar nasıl sıralanır diyor. Hatırlarsanız kısa yoldan diyorduk ki buradaki tepki sıfır. Hepsinde sıfır. Çünkü ağırlık zemine uygulanmıyordu. Bir yarıçap iniyor hepsi. Sonuçta iki R, bir R, bir R ya da daha farklı bir şey olması bizim kafamızı karıştırmasın. Bunların yarıçapının hiçbir önemi yok O iki ile O üçün. Sonuçta daha büyük ya da daha küçük çember olması etkilemedi. Burada tepkinin üç M G. Burada tepkinin yine ağırlığın üç katı üç M G. Burada da tepkinin yine ağırlığın üç katı, yalnız dikkat edelim burada kütle iki M G olduğu için altı M G olması gerekiyor. Az önce söylediğim gibi bunların yarıçapının R ya da farklı bir değerde olması bizim cevabımızı etkilemiyor. Şimdi son olarak bir sarkaç sorusu. S noktasından serbest bırakılıyor, sürtünme yok. K ve L noktalarından geçerken cisme uygulanan ip gerilmeleri kaç M G olur diyor. Ee, şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. S noktasından bırakılan bu sarkaçta böyle bir çember çiziyor sonuçta ve çemberimizin merkezi bu. Buralarda yarıçap. Peki bizim çemberimizde S'den bırakılan cisim L'ye gelene kadar görün bir yarıçap iniyor. Kural neydi? Bir yarıçap indiğinde F M ağırlığın iki katı kadar artıyordu. Serbest bırakıldığı için S noktasında F M yok. Bir yarıçap inince F M iki M G artıyor ve L noktasında F M iki M G oluyor. Peki L noktası için cismin ağırlığı bir M G aşağı, İp gerilmesi bu durumda yukarı doğru üç M G olmalı ki merkeze yönelmiş kuvvetlerin bileşkesi yani F M iki M G olabilsin. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemde şöyle diyorduk. Bakın burada S noktasındayken cismin ağırlığı boşa gidiyor yine. Yani bu ipi germiyor.
Az önceki sorularda tepki oluşturmuyordu. Burada da ipi germiyor. Sonuçta yandan dibe gelene kadar bir yarıçap iniyor ve bir yarıçap indiğinde tepki de üçer üçer artıyordu hatırlarsanız. L'deki tepki üç oluyor. Peki ara noktayı K'yı nasıl buluyorduk? Burası R bölü iki idi, yani tam ortasıydı. Diyoruz ki bir yarıçapta sıfır iken üç oluyorsa tam orta yükseklik olan R bölü iki de sıfır ile üçün ortalaması, yani ne olacaktır? bir buçuk M G olacaktır tepki. Eğer burayı otuz yedi gibi açılar verirse hatırlarsanız yarıçapa beş deyip bir önceki soru tiplerinde yaptığımız gibi orantılar kurup tepkinin ya da ip gerilmesinin kaç M G olduğunu hesaplayabiliriz. Evet, çembersel hareketin enerji dönüşümü sorularında size kolaylık sağlayacak yolları gösterdim. Kullanmanızı tavsiye ederim. Hem de yorum sorularında işinize yarayacaktır. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Sevgiyle kalın gençler.